Merhabalar. Mantar topluyoruz bugün inşallah. Burada ağaç mantarı var ama biz daha önce yemediğimiz için, mantar da çok tehlikeli olduğu için yemiyoruz. Ben bugün buradan aşağı geçtim. Ama bu mantarı görmemişim mesela. Süper süper. Gel bakayım, gel bakayım, gel. Abav, abav. Buradan aşağı geçtim ama kendisini fark etmemişim. Sonra yukarı dönüşte buldum. Evet. Bakın burada ne varmış. Aman Allah'ım, burada ne var? Bunu da alıyoruz. Ama bunu almıyoruz. Bu burada kalsın. Mantar toplarken poşet çok sağlıklı olmadığı için, mantar poşetin içinde kırıldığından dolayı kendinize böyle bir alet yapabilirsiniz. Alet dediğim yani bir damacanayı kesin böyle ağzını bu şekilde. Hafif yukarı kaldırıp kırdığınızda bakın mantar tertemiz, hiç kırılmadan. Şu güzelim mantar şimdi poşetin içinde paramparça olurdu ama burada şöyle kibarca tık diye bırakıyorsunuz. Sonra bunu kenarını kırıyorsunuz. Tak diye ağzı kapanıyor ve eve götürmeye hazır. Nasip. Bugünkü nasip, bugünkü kısmet bu. Yani bir 19'luk damacananın neredeyse yarısı dolmuş durumda. Akşama afiyetle yiyeceğiz inşallah. Daha henüz nasibimiz var mı yok mu bilemiyorum.